Isıtma tesisatlarında kullanılan genleşme tankına göre biz sistemleri ikiye ayırıyoruz. Açık sistem ve kapalı sistem olarak bunları sınıflandırıyoruz. Şu anda katı yakıtlı kazanların haricinde genellikle kapalı sistemler kullanılıyor. Ve bu sistemlerde de siz sık sık su eklememeniz gerekiyor. Eğer su ekliyorsanız bilin ki sistemde bir problem var. Ne gibi problemler var? Sistemde neden su eksilir? Şimdi bunları birlikte inceleyelim. Bu videoda anlatacağım tüm bilgiler kombi, ısı pompası gibi kapalı sistemle çalışan tüm cihazlar için geçerli. Yani burada bahsedeceğim tüm bilgiler bu iki cihazı da kapsıyor. Şimdi öncelikle emniyet ventiliyle başlayalım. Şimdi burada iki cihazda da emniyet ventili mevcut. Aynı zamanda da ısı pompasında da yine emniyet ventilimiz var. Şimdi emniyet ventilleri yoğuşma gideriyle aynı gider borusuna verildiğinde siz emniyet ventilinin su kaçırıp kaçırmadığını algılayamayabilirsiniz. Burada ne yapacağız? Hemen emniyet ventilinin hortumunu giderden çıkarıp su kaçırıp kaçırmadığını tespit edeceğiz. Özellikle de sisteme su verirken eğer fazla su verdiyseniz, burada tekrar üstüne basa basa söylüyorum, bu kombi olabilir, ısı pompası olabilir, hiç fark etmez. Siz sisteme suyu fazla verdiğinizde, özellikle de 3 barı geçirdiğinizde emniyet ventili bu suyu dışarı atacaktır. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Eğer emniyet ventiliniz arasına pislik girip tıkanmışsa bu parçayı değişmeniz lazım. Bazen bu oynar başlıklı kafayı oynattığınızda oradaki pislik gidiyor, bazen düzelebiliyor, bazen düzelmiyor. Bunu yorumlar kısmında da bana sık sık soruyorsunuz. Böyle bir durumda ne yapmamız lazım diye. Bazen parçayı değişmemiz gerekiyor, bazen de bu bahsetmiş olduğum olayı yapmanız lazım. Şimdi burada ben bu kombiye ilk su verdiğimde emniyet ventilinden su atıyordu. Burada gelip kafayı bir tur çevirdim, arasındaki pislik gitti ve sorun çözüldü. Eğer bu işlemi yapmama rağmen halen daha bu parça su kaçırıyorsa bu parçayı değiştirmem lazım. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir nokta daha var. Nedir bu? Burada dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan bir tanesi de eğer sistem içerisine su alıyorsa burada sizin yapabileceğiniz emniyet ventilini değiştirerek problemi çözmez. Ne yapmamız lazım? Sistem içerisine suyu neden alıyor? Bunu hemen tespit etmenin yolları var. En basit yolu şu. Kombinizin hemen alt kısmında şurada görmüş olduğunuz bir vana var. Eğer bu vana ve doldurma musluğunuz arızalıysa burada problemler oluşabilir. Böyle bir durumda hemen bunu tespit edip gidermeniz lazım. Aynı şey ısı pompası için de geçerli. Isı pompasında da yine sizin bir doldurma vananız var. Hatta oradaki vana plastik vana. Sadece şu altta görmüş olduğunuz vanadan. Eğer bu vana kaçırma yapıyorsa yine sisteme su alacak, emniyet ventili de sürekli su eksiltecek. Bu durumları kontrol ederek arızayı aslında siz tespit edebilirsiniz ve buna göre de teknisyen çağırarak bu durumu ortadan kaldırabilirsiniz.
Az önce söylediğim gibi emniyet ventili ile ilgili bunlara dikkat edebilirsiniz. Emniyet ventilinden sonra ise gelelim radyatörlerdeki kaçaklara. Şimdi burada sizin yapmanız gereken aslında en basit işlem bu. Ne yapabilirsiniz? Elinize bir peçete alarak şurada görmüş olduğunuz radyatör bağlantı noktalarını tek tek kontrol etmelisiniz. Burada bir damla bile su kaçağı varsa bu zamanla birikip sistemde su eksiltmeye yol açar. Böyle bir durumda ne yapmanız lazım? Eğer elinizden geliyorsa bu bağlantı noktalarını sıkarak sorunu çözebilirsiniz. Ya da sadece buradaki görmüş olduğunuz bağlantı noktalarından değil, belki de oraya bir sızdırmazlık elemanı, teflon ya da sıvı conta gibi bir eleman kullanarak bu arızayı giderebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra asıl gelelim en önemli olana. Videonun başında da söylediğimiz gibi genleşme tankına göre siz sistemin açık olup olmadığını, kapalı olup olmadığını adlandırabiliyordunuz. Bunlar da biz açık genleşme tankı yerine kapalı genleşme tankı kullandığımız için burada genleşme tankında oluşabilecek bir arıza yine aynı problemi ortaya çıkarabilir. Burada hem kombilerde hem ısı pompalarında kapalı genleşme tankımız mevcut. Genleşme tankı ile ilgili ne olursa sistem su eksiltir sorusunun cevabını şimdi size veriyorum. Burada görmüş olduğunuz siboptan genleşme tankının havasını kontrol etmelisiniz. Bunu Instagram'da da size hikayelerde paylaşmıştım. Genleşme tankında eğer havanız sıfırsa burada sistemin su eksiltmesi muhtemel. Eğer burada hava yoksa buradaki genleşme tankını hava basarak genleşme tankının düzgün çalışmasını sağlayabilirsiniz. Eğer genleşme tankınız düzgün çalışmıyorsa, hava basmanıza rağmen sistem su eksiltiyorsa buradaki genleşme tankınız patlaktır, yenisiyle değişmesi gerekir. Genleşme tankı ile ilgili de bunları kontrol edebilirsiniz. Eğer sistemde sürekli su eksiltiyorsa ve siz bunun üzerine sürekli gidiyorsanız, yani sistemi bu şekilde kullanıyorsanız aslında sisteme zarar veriyorsunuz. Peki ne gibi zararlar veriyorsunuz diye soracak olursanız, sisteme sürekli taze su eklemek aslında sisteme yapabileceğiniz en büyük kötülük. Oksijen oranı yüksek su demek sürekli paslanma demek ya da paslanmayı hızlandırmak demek. Paslanma hızlandığında ya da arttığında hem sistem daha fazla kirlenecek hem de sistemin içerisindeki parçalar zarar görecektir. Yani siz sürekli su ekleyerek kombiyi ya da ısı pompasını kullanmaya devam ediyorsunuz fakat aslında cihazın ömrünü kısaltıyorsunuz. Kapalı sistemlerde suyun neden eksildiğini incelemiş olduk. Yorumlar kısmında bu konuyla ilgili yaşamış olduğunuz arızalar varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Hem de burada çözümlerini de paylaşıyoruz. Diğer kullanıcılar da bunlardan da faydalanabilir. Umarım bu video formatını da beğenmişsinizdir. Videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.